Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni premium sandık. Ve premium sandıkla alakalı yine enteresan daha önceden yaşamış olduğumuz gelişmeler yine yaşanacak gibi gözüküyor. Ondan önce birkaç soru var arkadaşlar. Ondan sonra hemen geçeceğiz. Hasan abi soru, yeni harita gelecek mi? Oyuna Miramar gelecek diyorlardı 10 Şubat'ta, doğru mu? Lütfen cevaplarsan sevinirim. New State ile alakalı arkadaşlar çok iyi bir güncelleme geliyor. Bugün attığım videosunda izlememiş olanlar varsa da izleyebilirler. 10 Şubat'ta bildiğim kadarıyla serverlar falan kapanacak ama Miramar falan öyle bir şey yok. Ama tabii ilerleyen zamanlarda eklerler mi bilmiyorum. Belki olabilir yani. Yasin abi sorum olacak. Ben geçen günlerde kırmızı kristalim varken bölgemi mısır yaptım ama kristallerim yeşil olmadı. Ve şu an dükkandan o kristallerle bir şey alamıyorum. Ne yapabilirim? Yani o kristalleri yeşil yapabiliyor muyuz? Veya Mısır bölgesinde kırmızı kristalle bir şeyler alabiliyor muyuz? Arkadaşlar şimdi bu kristal olayları şöyle göstereyim. Yani bölge değiştirseniz de o kristallerle bir şey yapamazsınız. O bölgenin kristal rengi neyse onunla alırsınız. Mesela bende iki tane şu var. Amerika bölgesindeyken aldığım mavi kristaller ve hiçbir işime yaramıyor arkadaşlar. Kullan dediğinizde buraya geliyor ama burada kullanamıyorum ben onu. Çünkü kırmızı kristal kullanabiliyorum burada. Bölgenizi değiştirdiğinizde Mısır'a geçtiğinizde kırmızı kristalleriniz yeşil olmuyor. Kırmızılarla da bir şey alamıyorsunuz. Yani hangi kristal hangi bölgedeyse oraya gitmeniz lazım alabilmeniz için. Bahtiyar selam abi, soru alırsan sevinirim. Redmi Note 8'de mikrofon açınca ortam sesi, silah sesi falan azalıyor. Nasıl düzelteceğiz? Bir çözümü var mı demiş. Seviliyorsun kral. Şimdi ben Redmi 8 falan kullanmadığım için arkadaşlar bu telefon markasını kullanan veyahut da kullanmayıp da yine bu sorunu yaşayıp çözümünü bilen arkadaşlar varsa Bahtiyar arkadaşımıza yardımcı olurlarsa sevinirim. Şimdi arkadaşlar gelelim olayımıza, premium sandık olayımıza. Bugün şöyle bir premium sandığa girdiğimizde normalde 22 gün var değil mi? Ama arkadaşlar 1 ya da 2 gün sonra burası normalde yenilenmesi lazım. Yeni premium sandık gelmesi lazım. Ama tabii yine premium sandık bize eklemeyecekler. Bize o premium sandığı çark ya da işte farklı bir şeyle verecekler arkadaşlar. Yani büyük ihtimal çarkla gelir diye düşünüyorum. Ama başka yerlere, işte Asya'daki yerlere, başka bölgelere arkadaşlar premium sandık olarak gelecek. Tabii Arap Mısır tarafına da mı premium sandık olarak gelir bilmiyorum. Çünkü orada başka bölgelerde bu tarih bitiyor. Bir gün yazıyor. Şöyle bir ilk önce bir izleyelim arkadaşlar. Ondan sonra da ne nereye gelir beraber bir kararlaştıralım. Şimdi yeni gelecek olan sandık bu. Premium sandık normalde ama bize premium sandık içinde gelmeyecek. Ne yazık ki.
Aslında gelse iyi olur. Çünkü herkes mesela bedava premium sandık biriktiriyorsunuz. Böyle bir set var. Set de bir garip, her şeyi koymuşlar içine. O kadar karıştırmışlar ki seti. <laughs> Yani bunu yaparken ne düşünmüşler? Neye göre yapmışlar? Buradaki M4 deseni güzel arkadaşlar. Ben onu sevdim. Tabi bu hem çarka gelecek hem de arkadaşlar biliyorsunuz kristal kısmına büyük bir ihtimalle eklenecek birkaç tane şeyi. Şimdi bu M4 deseni kristal kısmına eklenir mi bilmiyorum. Eklense güzel olur. Daha önceden bir UAZ falan eklenmişler herhalde değil mi? UAZ deseni. Bu güzelmiş bayağı. Benim hoşuma gitti yani M4. Önü kırmızılı falan, arka değişik. Sanki iki tane M4'ü birleştirmişler gibi gözüküyor. Böyle bir tavası var. At tava. 3 seviye kaskı. Ya kasklar artık o kadar da önemli kalmadı. Herkes kask gizlediği için. Böyle bir el bombası var. Şu diğer setleri biliyorsunuz zaten. Bunlar artık sevgililer günü falan geldiği için bu setleri de öyle ufaktan eklemişler oyuna. Şöyle bir paraşüt var. Yine kalpli adam. Burası böyle. Şimdi gelelim hemen şu kısma arkadaşlar. Sizce hani bu setlerden hangisi şuradaki bizim kristal kısmına gelir? Hani süreli geliyor ya böyle. Bence M4 gelmez ama başka bir şey gelebilir. <laughs> M4 harici her şey olabilir diye düşünüyorum. Set bile gelebilir yani. Yorumlara yazın abi. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. 1-2 gün ya yarın ya da yarından sonra gelecek. Başka bölgelere premium olarak bize premium sandık olmayarak gelecek arkadaşlar. Bundan sonra bir gameplay var. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Burada şöyle söyleyeyim size. İnanılmaz silahlar var. Gelin alın. Burası bayağı da o bot. Aa. Gel buraya. Vurma, yumruk vurma oğlum. Canımı niye götürüyorsun? Verme, gir buraya gir. Yukarısı bayağı dolu. Uzi, Bizon ne varsa.
Efsane bir.
UMP. Ver onu bana. Ver, o sesi duydum. O sesi duydum Zafer. Şarjör değiştirme sesini duydum. Alabilir miyim? Bunun için sana bunu veriyorum Zafer. Al. Bir de bunu veriyorum. Bana mermi vermen lazım <laughs> Zafer. 10 tane, 15 tane neyse artık. Teşekkür ederim. Hadi gidelim. Hatta Emre geldi mi ya? Yalnız bak 8x'i verdi. Gördüm.
8x'i verdi. Hava sisli. Aa. Onların lootuna bakabiliriz aslında. Gençler. Bak orada loot vardır.
Ev iki
Keskin nişancısı var. Kaydım.
bitti bir tane. Bir kişi var yanında.
Öldüler.
Öldüren.
Öldüler.
Ben onları bir çözeyim ya.
Arkadan gelen olabilir bak. Şu balkonun eve dikkat edin arka taraf.
Tamam. Ben geliyorum. Az 2 dakika şunları bir alayım.
Lootlanayım diyorsun ya.
Ne yapayım abi? Silah bir şey yok. Bomboş bıraktım ya.
Al abi al. Al al al. Al. Sanki bunlar az önce evdekiler bunlardı. 3 kişi kaldı. Bunlar nerede?
Sanki gazete gibi gördün mü diye.
Şu evde olabilirler mi? Balkonun evde yine yapıyorum ama.
Bir hareket siyahlık var ama.
Sağımızdan da çıkabilirler. Yok, o evde yoklar.
Aha çıktı.
Arka. Ayda süperme düştü. Tek mi? Acip. Gördüm. Abi şu işaretten adam göremiyorum ya.
Gördüm gördüm. Hüseyin mantar oradan geliyor.
Aa gördüm gördüm gördüm. Ağacın orada.
Onu, orada kimse yok şu an. Evet o bayıldı. Bir kişi kaldı.
Sol kaya var. Onu yemişler. Gördüm.
Gördüm gördüm gördüm. Kaçıyor.
Tamam.
Tamam bitti.
Arkadaş da düştü. İyi güzel.
Geçmiş olsun.
İyi bitti. Sisli havayı çok sevmiyoruz ama güzeldi. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.